Stratejiniz güzel olsa bile ara sıra sonuca da bakmalısınız. İki insan sürekli aynı şeyleri düşünüyorsa biri gereksiz demektir. Her millet layık olduğu şekilde yönetilir. Düşmanların mı var? Dürüstlüğü kaldıramayanlar mı var? Ne hoş. Bu hayatta bazı konularda karakterli bir duruş sergilemişsin demektir. Başarı, azminizi hiç kaybetmeden başarısızlıktan başarısızlığa koşmaktır. Amerikalılar her zaman doğru olanı yapacaktır. Tüm diğer seçenekleri tükettikten sonra. Ne kadar geriye bakarsanız, o kadar ileriyi görürsünüz. Savaş zamanı, hakikat o kadar kıymetlidir ki, yalanlardan bir duvarla korunur. Cehenneme doğru gidiyorsanız gitmeye devam edin. Dünyada ortalıkta dolaşan bir sürü berbat yalan var. En kötüsü ise yarısının doğru olması. İdare edilebilen zorluklar kazanılmış fırsatlardır. Dünle bugün arasında bir kavga çıkarsa yarın kaybeder. Propaganda gerekirse yalanla yapılır. Demokrasilerde halk tüm yanlışları denedikten sonra doğru olanı bulur. Balkanlar tükettiğinden daha fazla tarih üretiyor. Başarı son değildir. Başarısızlık da ölümcül değildir. Önemli olan devam etme cesaretini gösterebilmektir. Kapitalizmin doğal ahlaksızlığı, nimetleri adaletsiz paylaşmasıdır. Sosyalizmin doğal fazileti ise sefaleti eşit paylaşmasıdır. Britanya ve Fransa, savaş ve onursuzluk arasında seçim yapmak zorundaydı. Onursuzluğu seçtiler ama yine de savaşmak zorunda kalacaklar. 20'sinde solcu olmayanın kalbi, 50'sinde hala solcu olanın aklı yoktur. Düşen bir çığda hiçbir kar tanesi kendisini olup bitenden sorumlu tutmaz. Uçurtmalar rüzgar gücüyle değil, o güce karşı koydukları için yükselirler.